Bir çeşit gidiş vardı, bir çeşit dosta gidiş. Yanları açık, tek yahut çift atlı sayfiye arabasına kurulurdunuz. Yanınızda torununuz, önünüzde damat bey, yaya bir saatte varılacak yola, sağı solu seyrede ede yarım saatte varırdınız. Arabaya binerken arabacı yerinden iner, yardıma müheyya dururdu. Varacağınız yere varınca dur dediniz mi gene durur, hemen yerinden atlar, önünü kavuşturur, hizmete amade bir hal alır, gerekirse tutunmanız için elini değil kolunu uzatır, parasını alınca da teşekkürler eder, hayırlar dilerdi. Bir çeşit hitap vardı, bir çeşit söz söyleyiş. Kadına hanımefendi denirdi, erkeğe beyefendi, yaşlıca ve sakallı zata efendi hazretleri, erkeğe paşam diyenler bulunurdu ama bunlar akalliyetlerdi, yani azınlıklar. Seyyar satıcıların sesleri besteliydi, sözleri ezgili, ürküten, can alan, uyuyanı uyandıran ses yoktu. Ezan namaz kılmayana bile bir ruh sükunuydu, bir müzik vakfesi, bir huşu anı, sabah salası dilkeşi haverandan ve dilkeşi haverandandı, ezanı sabahdan, öğle, ikindi, yatsı ezanları önce hazırlanmış makamlardan, akşam ezanınınsa bambaşka bir ahengi, bambaşka bir okunuş tarzı vardı. Mahalle kahvesinin
Eserleri arasında bir rubai ölümünden sonra muhayyilemi adeta zapt etti. Çepçevre bahar içinde bir yer gördük, Ferhad ile Şirin'i beraber gördük. Baktık geceden fecre kadar ellerde yıldızlara yükselen kadehler gördük. Bu rubayı vaktiyle bu kadar sever miydim bilmiyorum. Şimdi onda yalnız Türkçenin en güzel eserlerinden birini değil, Yahya Kemal'in kendisini görüyorum. Sanki elinde kadehi, dudaklarında hepimizin tanıdığımız o güzel ve hikmetli tebessüm, dinlenmiş yüzüyle bu dört mısrağın çerçevesi içinden bize bakıyor.
Biraz cesur çocuktum galiba. Senin adın ne? İşte Müjgan. Kimin kızısın? Salim Usta'nın kızıyım. Şöyle bir durdular. Okuyacak mısın? Okuyacağım. Ne olacaksın? Arkeolog ne yapıyor dediler. Yerden annem şeye götürmüş beni İstanbul'da. Müzeye götürmüş. Yeri kazıyorlar, bir şeyler çıkartıyorlar. Müzede sergiliyorlar onları. Ben de onlardan oluyorum.
Başlar. Yani Şinasi ile ilk dil üzerine tartışmalar Şinasi'nin şeyiyle başlar, Şinasi'nin teşebbüsleriyle başlar. Ama asıl büyük tartışma Muallim Naci ile Recaizade Ekrem arasında eski yeni edebiyat, yani muhafazakar edebiyat, batılılaşma dönemi edebiyatı tartışmaları ortaya çıkar.
İnsan hayatını yaşar olduğu gibi. Ve bu muhiti yine daha tabii bulduğu için onları söyler filan. İstanbul'da, yalnız İstanbul'da kalsın diye böyle bir şeyim yok, öyle bir hevesim yok. Hatta imkan oldukça, yazdıkça, eğer yazabilirsem birçok şeylerim de olacak, hatıralarım da var. Mesela seyahat hatıralarım da var, Paris'e dair hatıralarım da var. Adam akıllı yazılmadı ama bir kısmen yazılmış parçalar da var. Mesela Romanya'ya giden hatıralarım var vesaire filan. Bulgaristan'a gitmiş olan bir takım şeylerim var. Varlıkta çıkmış olan parçalar var. Kitap halinde değil ama varlıkta çıkmış olan yazılar var. Binaenaleyh yalnız İstanbul'da kalındığı doğru değil. Sonra aristokrat, o ne demektir? Aristokrat, aristokrat bir şey yok. Anlamıyorum ki ben, pek iyi anlamıyorum. Bir insan kendine göre bir şey, başka bir muhit istiyor mu bilmem ne. Hangisi ihtiyaç haline olursa, bir hatıra haline olur, insan yazar. Ben en çok şimdiye kadar yani kendimin tercih ettiğim Boğaziçi mehtaplarıdır. Boğaziçi mehtaplarında şimdiye kadar yazılmamış olan o Boğaziçi mehtapları iyice izah edilmiş kısım değildir bizim edebiyatımızda.
Katibin pantolon giymiş bir genç ve güzel katiple alaydır. Hatta ilk mısralardan da biliyoruz. Katibimin setiresi uzun, eteği çamur. Üsküdar'a giderken mendil buldum, mendilime lokum doldurdum gibi yaveler de vardır içinde. Bunlar alay. Üsküdar'a gidiş sözüne gelince işte o donsuz askerin oturduğu kışlanın da orada olmasını telmihtir ya. Orada oturdukları münasebeti, o yabancıların, pantolonlu yabancıların. Türkü yazılmış, Türkiye bir de name lazım. İskoç alayı, İngiliz askerler bir İskoç alayı İstanbul'a gelirken bir bestekar çıkmış, şartnamelerinden faydalanarak bir marş yapmış. Lay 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 diye. İşte bizim radyonun sinyali bu marşın nameleridir. Donsuz askerin marşının bestesini katibin türküsüne yamamışlar. Katibin türküsü meydana gelmiş. Nasıl sonra yayıldı? O devirde çıkmış bekliyor. Bu türkü nasıl yayıldı? Onun da enteresan bir tarafı vardır. O zamanlar bize saatler Avrupa'dan gelir. Şimdi de olduğu gibi. Fakat saati biz o zamanlar galiba kesin olarak söylemeyeyim ama Viyana'dan getirtiyoruz. Daha İsviçre saatleri İstanbul'da yayılmamış. Viyana Musevi merkezidir.
Viyana'nın Musevisi meşhurdur ve dünyaya yayılmış iş adamlarıdırlar, büyük iş adamlarıdırlar. Bir saat fabrikasının İstanbul'daki simsarı, acentası nedir?
Bazen sesinde öyle derin bir inilti var. Bir hadşe var ki ruhumu karşında titretir. Hindin zehirli goncalarından numunedir bazen yanaklarındaki muhrik parıltılar.
Kapıdan girdikten sonra sağlı sollu dörder oda vardı orada. Dörder oda. Şöyle dörder oda. Bir odanın kapısı açıldığı zaman koridor o kadar dardı ki kapı açıldığı zaman neredeyse ötekine değecek kadar yaklaşıyordu.
Hı, hı, tamam.
O hücrelerin sonunda da bir alafranga helal vardı ama tabii Allah alafranga eylesin, ne suyu var ne bir şey var.
Suyu falan yoktu, tamam.
Ha, evet. Dipte de bir açıklık var.
Tamam, şimdi hatırladım.
Orada polisler duruyor.
Ve onlar sık sık yukarı çıkıyordu nefes almaya.
Evet.
Duyar.
Evet.
Hocam dedim, bunu bana meşk eder misiniz? Oğlum dedi, ben sana öyle bir eser meşk edeceğim ki dedi, o bunun yanında şey kalır dedi. Sana dedi 119 makamı ihtiva eden dedi, Ahmet Avni Kol'un eseri vardır dedi. O dedi, makamları zemini zamanı ne varsa dedi hepsini yapar, makamın da ismini verir. Ama bu dedi öyle değil dedi. Bu makamı mesela seyrederken dedi, bir makamın seyrini, yani bir makamın seyri tamamlanmadan diğer bir makamın seyrine geçiyor dedi. Onun için dedi, bundan evet her ne kadar istifade etsen de dedi, ama öbürü dedi, Türk musikisinin dedi, altyapısı dedi. Yani musiki ondan bilhassa öğrenirsin dedi bana ve bu eser bana meşk ediyor.